Skandal. Siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz.
Unutmak için sevmedim. Gül ben ayrılık demek
Hepimiz de alt mıyız be?
bilmedim. Ney ney ney. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim. Bir türlü ölmedim. Aşk bu mu?
Oh
Sevda bu mu? Hayat bu mu? Aşk acı dünya hüzün gözyaşı mu? Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat
Yarın oyunum var.
Aşk acı dünya hüzün gözyaşı oldu.
O meyanı çıkacak baba yiğit varsa ben de buradan İstanbul'a.
Burada yok. Ha, güzel güzel yerden girdi.
Kim bilir nerelerdesin? Gelir gecelerden koşar sesin. Sana en acı haber kiminlesin? Ömrünü acını içimden hala silmedim.
Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu?
Aşk acı dünya hüzün gözyaşı dolu.